Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız, yani beğenirseniz sevinirim. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bu akşam en iyi performanslara bakacağız. Pasifik Donanım, Koton, Reeder Teknoloji ve Marbl hakkında dedikodu yapacağız. Ama öncelikle küçücük bir Borsa İstanbul'a değinelim. Ondan sonra kağıtlarımıza geçelim. Borsa İstanbul on puanlık bir tepki aldı. on bin seksen beş puanla kapanışa gittik arkadaşlar. Şöyle grafiğimize baktığımızda hedef noktamız on bin seksen sekiz idi. Üzerine çıktık ve üzerinde tutunmayı başaramayıp günün son saatinde aşağı doğru sert bir satışla hemen bir üfürük altında yine kaldık arkadaşlar. Yarın performans olarak yine on bin seksen sekizi test edeceğiz. Buranın üzerine kırma mücadelesi göstereceğiz. Dip noktası olan dokuz bin sekiz yüzlerden yapmış olduğu performansa bakarsak arkadaşlar bir miktar kar düzeltmesi, düzeltme hareketi, kar realizasyonu e, makul karşılanabilir bence. Yarın hedef noktamız yine on bin seksen sekizi yukarı kırmak olacak canlarım ciğerlerim Borsa İstanbul'da. Hemen kağıtlarımızdan şöyle Pasifik Donanım'a bakalım. Bugün yine yüz lirayı test etti arkadaşlar. yüzde üç nokta yirmi iki oranda bir yükseliş performansı gösterdi. Bugünkü performansında boşluk vererek yukarı hareket alsa da doksan dokuz lira otuz kuruşla kapanışa gitti. Şimdi arkadaşlar bugün boşluk vermesine rağmen yukarı yönlü yapmış olduğu hareketlilikte birilerinin önceden haber almış olma ihtimali olabilir ki Borsa İstanbul kapandıktan sonra da kap haberi paylaştı ki çok önemli bir haberdi. Muhtemel bir olasılıkla yarın bu haberle kendisini tavana vurma ihtimali çok yüksek. Eğer kendisini tavana vuramazsa bu haberi de artık biz kendimizi tavana vuralım, yani öyle söyleyeyim. Hemen şöyle arkadaşlar kap haberimize bir inceden göz atalım birlikte. Neymiş haberimiz? E, şirketimiz ile Aselsan Net Elektronik ve Haberleşme Sistemleri Sanayi Ticaret İnşaat ve Taahhüt Limited Şirketi arasında iki bin yirmi beş yıl sonuna kadar tamamlanmak üzere bir milyar iki yüz beş milyon T L tutarında alt yüklenici sözleşmesi imzalanmıştır. Sözleşme konusu işlerin iki bin yirmi beş yılı iş hacmine ve finansal tablolarına olumlu katkı sağlayacağı öngörülmektedir diyor. Ee, arkadaşlar şimdi baktığımızda birçok şirketin paylaşmış olduğu yüz elli milyonluk iş anlaşması, iki yüz milyonluk iş anlaşmasıyla tavan çekmesini beklerken burada ne yüz elli ne iki yüz milyon, bir milyar iki yüz beş milyonluk bir iş anlaşmasına imza atmış e, Pasifik Teknoloji. E, bunu önceden haber almış olan arkadaşlar, şirketler, balinalar olacak ki arkadaşlar Şöyle baktığımızda kağıdımız bugün birdenbire yukarı güçlü bir tepki bularak yüz lirayı test etti. Şurada bir tane yine boşluğumuz oluştu. E, bu arada bu aşağıda da iki tane vardı. Bu üçüncü boşluk vermesi oldu arkadaşlar. Yani ilerleyen dönemlerde yukarı yönlü güçlü tepkiler bulabilir ama ilerleyen zamanlarda tekrar yeniden aşağı doğru boşluk alma ihtimalimiz de var. Ama yapılan iş anlaşmasıyla birlikte artık yarın tavana kendisini vuramazsa dediğim gibi biz kendimizi çarpalım tavana, yani öyle söyleyeyim arkadaşlar. <laughs> Evet, yüz liranın üstüne atmak olacak hedefimiz. Eğer tavana doğru çıkarsa da şu çizgimizi uzatalım. Muhtemelen burayı test etmeye çalışır. Yani yüz altıyı test etmeye çalışabiliriz arkadaşlar. Tavan hareketi güçlü bir tepki bulursa, bu da yüz altı liraya da denk gelmiyor. Tam nereye geliyor bu? yüz altı lira bir kuruş diyor. Evet, bura. Şöyle arkadaşlar şunu aşağı doğru alalım şöyle. Yarın bunun üstüne çıkmaya çalışacağız yani öyle söyleyeyim arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Evet. Kap haberi saat altıdan sonra geldi arkadaşlar. Çok büyük bir anlaşma o, e, bir milyar iki yüz beş milyonluk bir anlaşma, gerçekten çok büyük, e, ciddi bir miktar diyebilirim. Buna nazaran yarın tavan çekmesi beklenir. Bakalım, bekleyip hep birlikte sabırla göreceğiz arkadaşlar. yüz altı liraya doğru tepki bulması beklenir. Şimdi şöyle grafiğimize baktığımızda aşağıda iki tane büyük boşluğumuz vardı zaten. Bir boşluk da burada verdi. Zamanı geldiğinde boşluk almaya yeniden sarkma yapabilir. Ama şimdilik gelen güzel haberlerle birlikte yukarı yönlü hareketini sürdürme ihtimali yüksek görülüyor arkadaşlar ki yüz altı liranın üstüne atma çabası göstereceğiz. Yani yüz altı yüz yedileri test etmesini bekleyeceğiz yarın e, Pasifik donanımın arkadaşlar. Diğer kağıdımız Koton yüzde sekiz nokta dört oranında bir performans gösterdi. Gerçekten müthiş bir performanstı. Yukarı yönlü hareketliliğinde boşluk vermemesi de iyiydi. Zaten aşağıda on sekiz elli seviyesinde bir boşluğumuz var arkadaşlar. İkinci bir boşluk böyle delik deşik olmasın e, kağıdımız. Yukarı yönlü güzel bir e, tepki aldık ve yirmi bir lira yetmiş altı kuruşla kapanışa gitti Koton. E, bunda kap haberi yok. E, muhtemelen balina şirketlerden bir tanesi girip birdenbire yukarı tepki verdirdi kağıdımıza. Psikolojik noktam benim yirmi lira sekiz kuruş benim psikolojik e, seviyemde arkadaşlar Koton'da. Daha önce defalarca kez konuşmuştuk ki bunun üzerinde kalma mücadelesi gösteriyorduk günlerdir. iki, yirmi liranın üstünde kalalım sıkıntı yok. yirmi liranın üstünde kalalım sıkıntı yok. Yeter ki altına bir daha inmeyelim derken bugün arkadaşlar çok güçlü bir tepki buldu ve yirmi bir lira yirmi sekiz kuruşu da yukarıya atmayı başardı. yirmi iki otuz yukarıda hedef noktamız artık Koton'da. Yeniden e, yukarı yönlü bir tepki daha bulabilirsek yirmi iki lira otuz kuruşu test edeceğiz ki e, halka arz fiyatımıza doğru yukarıya yön alabilelim. Koton çok fazla aşağıda kaldı arkadaşlar. Yani halka arz fiyatının altında çok uzun süredir e, geziniyor. Yatırımcısını bayağı bezdirdi diyebiliriz.
Ee, bununla birlikte aslında marka bilinirliliği çok yüksek. Yani Koton abi ismini bilmeyen yoktur yani öyle söyleyeyim. Ee, buna nazaran aşağıda kalmış olması gerçekten komik diyebiliriz. Kağıdımız yirmi iki lira otuz kuruş. Sabretmek gerekiyor. Birazcık uzun yatırımcı gibi sabretmekte fayda var arkadaşlar. Hedefimiz yirmi iki, yirmi iki lira otuz kuruş. Yarın yirmi iki otuzu test etmeye çalışacağız canlarım ciğerlerim. Evet, diğer kağıdımız Reeder Teknoloji yüzde dört nokta doksan oranında bir yükseliş yaptı. on beş liranın tekrar yeniden üzerine çıkmayı başardık. Bir üstüne çıkmıştık arkadaşlar. Tekrar altına indi ve e, bayağı altta takıldıktan sonra bir kez daha on beş liranın üstüne çıkmayı başardı ve on beş lira yirmi kuruşta kapanışa gitti Reeder Teknoloji'de. Boşluk vermeden hareket almış olması gayet mükemmel diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle Reeder Teknoloji'ye baktığımızda ne konuşuyorduk arkadaşlar? Aşağıda sanki küçük bir tane çanak hareketi var. Bir tane kulp arıyor arkadaşlar diye konuşmuştuk değil mi? Daha önce şurayı çizmiştik. Şurası sanki arkadaşlar güzel bir e, çanak. Buraya bir tane kulp arıyor sanki demiştik. Şurayı yaptığında yukarı gidemedi. E, daha sonrasında arkadaşlar acaba çanağın kulpu, çanağın kulpu e, şu şekilde mi olabilir diye konuşmuştuk. Her neyse burada arkadaşlar küçük bir çanak kulp hareketi vardı. Yukarı yönlü güçlü tepkiyi bulmayı başardık. on beş kırk beş hedef noktamız olacak. Şöyle yukarı çıktığımızda aslında baktığımızda arkadaşlar e, aşağı doğru bir kar realizasyonu yapıp ondan sonra tekrar yeniden e, şuradaki tepeye doğru yeniden çıktı e, kademe kademe. Yani şurada bir kar alan birileri oldu arkadaşlar. Tekrar yeniden yukarı yönlü hareketini buldu. on beş lira kırk beş kuruş yukarıdaki hedef noktamız olacak. Daha önceden size söylemiştim ben. Ne demiştim arkadaşlar? on dört lira yetmiş altı kuruş. Buradan ben Reeder'ı yeniden aldım. Buraların dip noktası olduğunu düşünüyorum demiştim. Maliyetim on dört lira yetmiş altı kuruş arkadaşlar. Ee, aldık dip noktası diyerekten tekrar yeniden kâra çıkmayı başardık. on beş kırk beş lira hedef noktamız olacak yarın Reeder Teknoloji'de. Reeder Teknoloji'nin e, son bilançosunda zarar açıklamıştı. Fakat zarar açıklamasına rağmen şirketimizin büyümeye gittiğini söylemiştik ki en fazla yatırımcı sayısı ilk e, en fazla yatırımcısı olan on şirketten dokuzuncu sırada arkadaşlar. Düşünün ki Borsa İstanbul'da altı yüz tane şirket varsa ilk ona giren şirketlerden biri en fazla yatırımcısı olan, yani Reeder Teknoloji'yi birçok kişi kötülese de inanan, güvenen, yatırım yapan çok fazla insan olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Bununla birlikte kapı haberlerinde büyümeye gittiğini açıklamıştı. iki yüz sekiz tane dükkan sayısına elli tane daha ekleyip iki yüz elli sekize çıkarma plan olduğunu söylemişti. altı yüz küsür personel sayısını sekiz yüz küsüre çıkarmayı planladığını duyurmuştu. E, şirketin büyümeye gittiğini görebiliyoruz arkadaşlar. E, büyümeye giden şirketin karlılığı da büyür, onu söyleyeyim. Elektrikli araçlarla alakalı kap haberi gelmesini bekliyorum ben açıkçası, öyle söyleyeyim. İkinci elektrikli aracı Rimax'ın iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde sipariş toplamalarına başlayacağını duyurmuştu. Yani şirkette aslında işler iyi gideceğe benziyor ilerisi için arkadaşlar. Şimdilik sabırlı olup bekleyeceğiz. Dediğim gibi ben yukarıdan kademeli olarak satmıştım. altmış iki liradan elli liradan satarak e, çıkmıştım arkadaşlar. Ve aşağıdan on dört lira yetmiş altı kuruştan yeniden maliyetlendim. Buralar dip olarak görülüyor arkadaşlar demiştik. Evet. Şimdi arkadaşlar hedef noktamız yukarıda on beş kırk beş, on beş kırk beşi yukarı atma çabası göstereceğiz Reeder Teknoloji'de canlarım ciğerlerim. Marbl yüzde bir nokta yetmiş yedi oranda bir yükseliş yaptı. on üç lira yirmi iki kuruşun üzerine çıktı. Marbl'de de benim psikolojik seviyem on üç lira arkadaşlar. Buranın altına indiği zaman e, canım çok sıkılıyor. on üç liranın üzerine bir kez daha çıktık ve on üç lira yirmi iki kuruşla kapanışa gitti Marbl arkadaşlar. Şuradaki şeyi görüyorsunuz, on üç yirmi dokuz e, hedef noktamız. Buranın üzerine doğru bir e, mum attık. Tekrar yeniden aşağı doğru satış geldi. E, grafin yukarı yönlü hareketine baktığımızda aslında yukarı yönlü yapmış olduğu performanslarda bir miktarda kar realizasyonu geliyor diyebiliriz. Yani şu en dip noktamızdı. Buradan yukarı yapmış olduğu performansta bir miktar kar satışı geldi. Tekrar yapmış olduğu performansta bir miktar kar satışı geldi. Şu anda yaptığı performans karşılığında bir miktar yine satış gelip ondan sonra tekrar yeniden yukarı tepki bulması beklenir arkadaşlar. Grafiğin rutin hareketliliğine baktığımızda, ritmik hareketliliğine baktığımızda her yapmış olduğu e, ataktan sonra bir miktar kar e, satışı geliyor. Yapıyor atak, kar satışı geliyor. Burada da yapmış olduğu atağın akabinde bir miktar kar satışı gelmesi normal. Bundan sonraki süreçte tekrar on üç lira yirmi dokuz kuruş. Yarın hedef noktamız on üç yirmi dokuzu yukarı kırma çabası olacak Marbel'de arkadaşlar. Şöyle baktığımızda yukarı yönlü bir hareketlilik var. Ümit edelim ki bu bizim için bir yükselen trend başlangıcı olsun diye ümit edeceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle şuraya bir tane de çizgimizi koyalım. Aşağı yönlü hareket bulursa buradan arkadaşlar aşağısına kırmamaya çalışacağız, öyle söyleyeyim. Evet, şöyle kar realizasyonu gelirse de arkadaşlar yine yükselen trendten tepki bulup yukarı tepki bulmaya çalışacağız. Yarınki hedef noktamız artık bundan sonra şuradaki kırmızı çizgimiz, yani on üç yirmi dokuz olacak arkadaşlar. Yarın on üç lira yirmi dokuz kuruş yukarı kırma mücadelesi vereceğiz. Marbel'in performansını da beğendiğimi söylemiştim. Şirket performansından bahsediyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde faaliyet gösteren bir şirketti. Depo inşaatı vardı. Tamamladık. Toplam varlıklarımızı çoğalttık demişti ki gelen bilançosunda baktığımda toplam varlıklarında, öz kaynaklarında çoğalma vardı. Karlılığını geçen senenin dokuz aylık performansına göre iki bin yirmi dördün dokuz aylık performansıyla karşılaştırıldığında yüzde yüz artışa gitmişti. Yani karlılığını da ikiye katlamayı başarmıştı şirketimiz. Enflasyonist kriz ortamında hem karlılığını hem toplam ve öz kaynaklarını birazcık e, arttırmayı başarmıştı arkadaşlar. İyi performans gösteriyor. Kağıdımızın da yukarı gitmesi için birazcık sabırla beklememiz gerekiyor.
Evet canlarım, ciğerlerim, anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi, uçuyor hisseleri vay vay, geliyor para göz eyvah, aman para göz, yandım para göz.